Bir önceki videoma <laughs> YouTuber geldikten sonra artık rekabetçi vakti. Ah. Lastik gibi açalım. Ben rekabet... Lan direkt mi bulundu? Aa, lastik. Şimdi bir rekabetçi atalım diye düşünüyorum. Yanlış mıyım? Teröristler. Bot, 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 o bot. Niye botlarla girdim lan ben? Bir dakika, çık çık. Çık, ben botlarla girmem. Oyuna öyle bir şey mi geldi lan, rekabetçi? Açık partiye. Şuna. Niye öyle oldu lan az önce? Allah Allah. Tamam ama bir önceki video harbi çok şeydi ya. Amına koyayım, bak takımıma şu adam geldi. Nerede o?
Ладно. Он это делает еще без респа.
Bak takıma bu adam geldi. Vallahi bu adam geldi takımıma ya. Hatta video da almıştım ya galiba video. Gel lan buraya. Trek. Aç lan kapıyı. Oh, gibi dop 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 yes yes. Gibi dop dop yes yes. Kaç adam vurdum? Siktir üç. Hem de ard arda. Gençlik bitmiş bitmiş. Kim kimi sikmiş. Gençlik bitmiş diyen dayılara cevap. Oy. Biz bu piyasaya yeni gelmedik, geri geldik kardeş. Ya baba gurre uyuma. Şimdi üst komşu gelecek. Beyefendi, evinizde bağıran yarrak mı besliyorsunuz diye evime gelecekler. Aslında doğrular, yarrak gibi bağırıyorum evde. Niye herkes Glock on sekiz kullanıyor? Lan P iki yüz elli falan alın. Kaybettireceğiniz lan maçı. Ye ye ye. <laughs> Ya, ya acayip kafasında sıkasım var.
Guys, go long, go long. I flash for you. Go long, go long. I flash, I flash for you.
Vursam mı ya?
Let's go.
Bir sonraki video şey yapalım.
Flash coming. Go, push, push, push together. Push.
Push, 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 push. Don't stop. Okay.
Lan hayır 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 hayır. Lan ne yapsın? Vur bakayım. Ananı sikeyim.
One C T.
Ya. Ben P iki yüz elli iyi oynayamıyorum zaten. Bana farklı silah seçelim. O sikme.
Good job.
Sikme. Ben hiçbir şey yapmadım. Hep takım bizim alev gibi.
Long again, long again. I flash for you.
Tamam aldık ya. Aldık bu maçı. En ucuz bizon var. Bizon al. Oğluk falan. Ya oyunda bak şey vardı bir tane ya.
You got.
Aa, bırakılan şeyleri geri kullanabiliyor muyuz? Sen... Aa.
Oh, I can flash for you, blue. And flash coming.
Ben bir önceki turda bıraktığım silah.
One is pit, one is pit on the right. Look right, I got that. Good job, I got your back. Sorry, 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 you were in front of me, sorry.
Lan ya açık arkadaşıma vurdum. Buna mı vurdum lan?
Uh, sorry for team damage, but they're in front of me. Sorry, guys, sorry. Uh, A again, uh, long.
Sorry, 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 sorry. Sorry, harbi sorry, harbi sorry, harbi sorry. Abi çek bir abi.
Go long, go long, I flash for you.
Ya çok konuşuyorum, seni mi öldüreyim ya?
Go long, go long, trust me, I can flash for you. Let's go. Nice one, blue. Wait, flash coming.
Oğlum ben... Ya bunda sunucu diye bir şey yok mu ya?
I go with you. You look pit, I look uh, there. Look pit, look pit.
Herkes aynı sunucuda mı? Herkes aynı mı? Hepimiz aynıyız.
Sorry. I smoke C T.
Arada susmayı tercih ediyorum.
Oh, plant. Yellow, yellow. Nice one. Good.
This is my brother fucking Joe. Ne dediğimi ben de bilmiyorum.
Woo! Please ace, please, please, please. Please let me ace, please, guys. Where is he? Where is he?
Ananı sikeyim.
Oh, please let me ace, please, please. Ah, fuck, fuck. Mid C T, C T. He's C T, he's C T. Good job.
Var ya her tür şere bak. Bak her tür bir orospu çocuğu gibi çekerim şeyimi.
Let's go long again. We can fucking push them, you know.
Her tür böyle ağır orospu gibi alırım silahımı. A B P'de.
Fuck.
Çık.
I got it.
Çık.
Look, pit, I got you.
Kim var lan?
Nice job.
Şuradan geçerlerse.
Ah, fuck, car still there, still there.
Şuradan geçerse.
Nice. Oh, mid, one guy mid.
Ama oha, adam herkesin içinden geçiyor. Bak zaten iki tane adam ben öldürdüm. Adamın en çok adam öldü. Oha! Adam bir... Ne oluyor lan? Ha, tamam. Bak adam bir turda üç adam öldürüyor lan, oha.
I bought Molo, Molo, let's go long again. I Molo car, I Molo car.
Adam bir turda üç adam öldürüyor. Önden çık.
Flash coming.
Önümden çık. Ay önden sonra Yusuf benim oldu şak şak banlim yok. Sizin yüzünüzden ben ban yiyorum amık salakları.
One close, one close.
Hayır.
Got you, got you. Wait, I Molo car, I Molo car.
Ah.
I flash, uh, oh, sorry.
O ben neyim ya böyle? Allah Allah, ben neyim böyle ya? Var ya dedim demiştim amına koyayım. Benim elime A W P'yi verirseniz ben yargımı dağıtırım kardeşim.
Yeah, we can go every time along. I think uh, it's fine.
Ben yargımı dağıtırım. İki turda dört kilimi alırım. Ben yargımı dağıtırım da şimdi nazar değmesin, ağzımı açmayayım.
Kendimi istediğim kadar övebilirim. Ama, ama bak güzel oynayıp oynamadığımı siz belirleyeceksiniz. Yani oynayışımı
Oh, careful, right, right, pit, pit,
Pit, pit, pit one.
yorumlarda eğer ki istiyorsanız nacizane bir şekilde küfür etmeden, amık malı bok gibi oynuyor demeden ee, puanlayabilirsiniz.
pit, pit, yeah. I got you, Blue, I got you if you're pushing. You got pit.
Şimdi ben bunu derim diye amık malı <laughs>
Right, I smoke, I'm smoke C T.
ee, sıkma lan sıkma.
I flash C T.
Ay tam vuruyordum ya. Ah, tam vuruyordum ya. Var ya şu çıktı ama bu ne ya, bu çıktı. Oo, bu adamın kaç abonesi var lan? Bu adam kaç videosu var ki bu kadar abonesi var? Aa, bu adam çok eski bir YouTuber. Ay, ayda yılda bir video atıyor amına koyayım. Editçi bu adam, editçi. Kaç dakika oldu lan video? Ha, on dakika daha, on dakika ya, çok şey değil. Ben bir C S bağımlısıyım abi, ben bir C S bağımlısıyım.
Ah, uh, in front of you, in front of you, C T, uh, pit, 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 ah, no, no. <laughs> Okay. Yeah, let's go long again.
Bak şöyle bir bombayı atarım, hepimiz ölür, ölürüz ama.
Uh, Blue, you check pit and I check you back.
<laughs> Bak zincirleme kaza.
Easy, easy, tamam, tamam.
Birini vuruyorsun, o da onu vuruyor, o da onu vuruyor, o da onu vuruyor, zincirleme. Herkes birbirini sikiyor yani kardeşim.
Check pit, check pit.
Utanılacak şey yok. Çık, çık. Çıkar kafanı.
Side.
Çıkar göster ya. Çıkarsana, vursana ortaya. Vursana kafanı ortaya.
Ah, fuck. Okay, that was dumb.
Vur kafaya. Ortaya vursana, erkeğim ben desene. Kız arkadaşına ben erkeğim diye geçiriyorsun Facebook'ta.
Behind you, yellow. He spawned behind you.
Arkacı göt. Şimdi videoyu kesmişimdir falan filan, kesmemişim. Gördünüz ne kadar iyi oynadığımı. Ya pusucu göt. Ya ilk defa ya tamam, acemi şansı. Acemi şansı. İlk defa kazandılar ya. Oğlum bu adam Don Pollo'ya benziyor lan. Oğlum şey mi?
B this time? Let's go B, B, B.
Lan Need for Speed'deki o Toretto'nun oğlunu kurtaran adam değil mi lan bu?
You spawn me by B.
Onu koymuş lan. <laughs>
Easy, easy, tamam, tamam.
Easy easy tamam tamam. <laughs> Easy easy tamam tamam. Bizde öyle bir şarkı vardı değil mi lan? Adam o şarkıyı söylüyor amına koyayım.
Good job, good job. I smoke double doors.
Ah lan gerizekalı, smoke atacaksan oraya atsana. Ben de ayrı bir gerizekalı.
Okay, go blind.
Ben niye smoke atmıyorum?
Uh, I flash pit. Flash C T comes, flash C T.
Sen de gidip smoke alsana. Ben niye almıyorum ki smoke? Gidip ben de alacağım ya. Sonra gidiyorsun.
Git kanka Allah aşkına git ya. Şurada içeriye bomba at bak. Ben onların yanında olsam içeriye flash atıp içeriye pushlarım.
You want to plant bomb?
Pardon rushlarım. Bombayı nereye koydunuz zaman? Lan bombayı kurduğumuzdan benim haberim yok. Çık üç yüz altmış dokuz kapatacağım. Böyle lan. Böyle zıplarım bir vururum. Çık lan karşıma, erkek misin? Koskoca haritada bir tane adam bulamıyoruz ya. Adam nerede? Adam yok. Çünkü o bir adam değil.
Okay, that's the I'm long, uh, A long again.
Bol bak. Bir sis at. O kadar.
Easy, easy, tamam, tamam.
<laughs> Ya ya. <laughs> Ha flash'ım da var. Ya ben ne aldım? El bombası alsana gerizekalı. Niye yanıltıcı bomba alıyorsun?
The car and left, left, left.
Bak bak tam on e, mide atacaksın onu. At amına koyayım buradan. Ben böyle.
Okay, you can plant if you want.
Adam Türkçe şarkı söylüyor amına koyayım. Tek konuşan o kanka. Tek konuşan adam o. Ya Türkler falan olsa yani Valorant'ta çok konuşan bir değilimdir biliyorsunuz. İçimi size dökmek istiyorum. Oyundakilere değil.
Bench, maybe yellow.
Velet siktir falan diyorlar bana.
Yeah, you must plant, you must plant. Oh, give me bomb, give me bomb, give me bomb, yellow.
Short was no? Short?
Lan ne vuruyorsun piç?
Short, short, short.
Ya ben şu turun başına birini atacağım şu A W P'yi ya. Ne? O kadar paramız olabiliyor mu lan?
Long, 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 tamam, tamam, easy, easy.
Şimdi bir anda çevirmemiz yok mu amına koyayım?
Just go, go, go. Go, go, Power Ranger. Oh, be careful, P ninety. P ninety, close.
Çık bakayım. Çık karşıma. Dövüş benimle.
Good job. But reload, reload.
Two more, one more.
Bak şurada. Biliyorum.
I got you, I got you, Blue, I got you. Be careful, pit maybe. Behind you, behind you, behind you. Oh.
Lan boşa gitti amın. Bok mu kokuyor lan bura? Oğlum.
Easy, easy. Tamam, tamam.
<laughs> Ya. Türkiye lan Türkiye.
Whoa.
Açık mı lan kayıt?
Box, box, box guy behind in city.
Türkiye. Arabam. Kim? <laughs> Level C beş şarkısı söylesem, Reçko şarkısı söylesem adama.
Long A W P, long A W P.
Rezil olur mu ya? <laughs> Harbi rezil olur. Derler ki ya sizin böyle şarkı söyleyen sanatçılarınızı sikeyim.
Long A W P still all.
Aynı anda mı öldük lan?
Yeah, I, I, I push him. Uh, no.
Ya amına koyayım. Ama M S'im yalan, M S'im düşük. M S'im düşük yani, yalan. Yalan söylüyorsun. M S'im düşüktü, o yüzden vuramadım.
I go long.
Lan daha ikinci yarıda mıyız? Ben maç bitti sandım. <laughs> C S Pro. Image, what the fuck? Rain.
Let's make this right as rain.
R sekiz revolver. Alayım, revolver alacağım. Harbi revolver alacağım. Dur. Lu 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 lu.
One long.
Lan kaçma. Salak. Kaç, oha.
Bomb, long, bomb, long.
Ya bu adam harbi hile ya.
Let him push, let him push, orange.
Canı kaç. Canını da göremiyorum ki piçin. Of ya. Easy easy. Tamam tamam. Adam hala iyiyiz. Temiziz.
I push long with shotgun.
Gencim, temizim, seksiyim. Gencim, temizim, seksiyim kardeşim. <laughs> Lan.
Remove any doubts in your head.
Aa, ben bunu bir önceki tur almadım. Ki zaten alamazdım lan.
Go with a shotgun.
Bende yoktu.
Deploying decoy.
Ee, çünkü ben şey terörist takımındaydım. Teröristlerde yoktu diye hatırlıyorum.
Maybe it's B.
Bu amına koduğum ölmüyor.
Bomb down long.
Harbi ölmüyor bu amına koduğum. İzliyoruz. Gebersin şu. Ya bu adam nasıl öl- ölüyor ya bak. Şu amık.
Ein bisschen Deutsch?
Amık nasıl ölüyor?
Äh, ja.
Aa lan ben maçın başından beri hiç oynamadım.
Direkt bei dir.
Was?
Adam öldürememişim.
Direkt bei dir. Mit dem Akzent.
Danke.
Tamam yani o zaman A W P çekmenin vakti geldi diye düşünüyorum.
Ja, das ist nicht mein richtiger Account, das ist Smurf.
Sizce gelmiş midir? Bilmem, yapsak mı?
Ich auch. Ich bin halt komplett scheiße und carry sonst.
Ben five seven, bende niye five seven yok lan? Ben takmıştım en son. Bak bak yok.
G G, well played.
Lan. O siktik mi? Onbaşı rütbe. O Maza. Şimdi otuz bir. Neydi lan bu? Renk sap sap sapmaları. Renk sapmaları. Şimdi şunu almaya rastgele girelim. Satın al dedim. Heh, şuna renk sapmaları yazayım gitsin. Lan kasalı yerden yapıyorduk değil mi? Yani? Pardon pardon, kasalı yerden yapıyorduk. Lan işte, işlemi iptal et. Amık sala. Bir bakayım nasıl bir şeymiş. Neydi? Ya, aa, aa ne kadar ayıp. Kesinlikle öyle şeylere bakmıyorum. <laughs> Kesinlikle. Kaç T L ki lan? Nasıl öyle bir şey yok mu? A W P skin işte. A W P skin değil mi oğlum? Renk sapmaları işte. Evet, tehlike pozisyonu açık lan. Bak. L'ye tıklıyorum olmuyor bak. Lan bak. Benim, benim klavyede mi sorun var?
Yok deme ya. Yok deme. Bulmam lazım benim bunu. Lan? Oha. A W P skin'i, skin'i çok pahalı. Ne? altı dolar. Siktir lan. Hani güzel müzel de. Verilmez yani o kadar para da ya. Neyse. Bu videoyu kapatıyorum. Hepinizi seviyorum ve sonraki videolarda görüşürüz.